Evet arkadaşlar, High Tech'ten hepinize sonsuz sevgiler ve saygılar. Artık Ocak ayının ortalarındayız ve mevsimsel şartlardan dolayı zemin yapısı iyice ağırlaştı ve gördüğünüz gibi artık zemin karla birlikte beyaza örtündü. Bugün test alanımızda Nokta Makro firmasının Impact modeli var. Impact modelini bugün 28'lik başlıkla karlı ve buzlu bir zeminde zorlu şartlarda test edeceğiz ve ilerleyen günlerde de yine Nokta Makro firmasının Impact modelini Pro paketinde bulunan 45'lik derin arama başlığıyla performans ve ayrım testini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Yine farklı bir videoda da cihazın menü ve işlev anlatımını sizler için gerçekleştireceğim. Cihazda arkadaşlar totalde 12 farklı arama seçeneği mevcut ve cihazda gerçekten profesyonel kullanıcıların ayarlarını gerçekleştirebilmesi için de ayrı sekmeler mevcut. Bunları daha sonra size anlatacağım. Test materyallerimize gelelim. 1 santim çapında ve 2 santim çapında iki farklı metalimiz var. Evet, 1 santim çapındaki bakır materyalimizi koyduğumuzda 0.6 gram geldiğini göreceksiniz. Yani ortalama yarım gram ağırlığında. Ve imitasyon altın objemizi, elektron objemizi tartımıza çıkardığımızda da 4,5 gram ağırlığına tekabül ettiğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi test materyallerimi test çubuklarıma şeffaf bantla sabitleyeceğim. Evet, bunu da sabitledik. Cihazımızı alalım. Az önce de söylediğim gibi zemin karlı ve buzlu. Ama bu bizim için de güzel çünkü cihazlarımızı her türlü zemin şartlarında görmüş oluyoruz böylece. Aynı zemin şartlarını diğer cihazlarda da sizlere gösterme şansına sahip olacağız ilerleyen günlerde. Evet, şimdi cihazımızı açalım.
Cihazımızı açtık. Ben dip arama moduna geleceğim. Birçok kullanıcı VLX2 modunun da derin çalıştığını söylüyor. Fakat ben dip arama modunu tercih edeceğim. Evet, hassasiyet gain fabrika ayarlarında 70'te açılıyor ve maksimum 99 seviyesine kadar gitmekte. Ben bugün 95 ya da 96'yı tercih edeceğim. Cihazda 3 farklı frekans arama çeşidi mevcut. Arkadaşlar gösterelim bakın. 5 kHz, 14 kHz ve 20 kHz'lik 3 farklı arama frekansı mevcut. Ben bugün testlerimde ortalama bir derinlik ve ortalama bir ayrım kabiliyetini sahip olacağım. 14 kHz'lik ortalama arama moduna geçeceğim. Az önce de söylemiştim, dip arama modunu kullanacağım. Hassasiyet seviyemi tekrar kontrol edeyim. Evet. Zeminden dolayı çok hafif bir etkileşim söz konusu. Bu gayet normal. Cihazımı yerine bırakacağım. İlk olarak arkadaşlar yarım gram ağırlığındaki materyalimi 21 santimlik cepten içeriye yerleştireceğim. Daha önceki testlerimizde sayısız kez bu mesafeleri ölçmüştük ama sizler için tekrar ölçelim. Evet arkadaşlar, 21 santim, 27 santim ve bildiğiniz gibi yan taraftaki ceplerde 33 ve 40 santim. İlk olarak yarım gramlık bakırımı 21 santimlik cebime yerleştirdim. Evet. Hedef ekranımda bu metali net bir şekilde tanımladığını gördüm. Cihazımı yere bıraktım. Şimdi elimde görmüş olduğunuz 4.5 gramlık materyalimi önce tekrar gösterelim. 21 santimlik cebime yerleştiriyorum. Şu anda kullandığımız başlıkta bildiğiniz üzere standart 28'lik başlık.
Evet. 76 ve 84 ID kimliği arasında cihazımız altın objeyi tanımladı. 27 santimlik cebe yerleştirelim. Merak eden arkadaşlarımız için de ilerleyen günlerde 45'lik başlıkla aynı testleri gerçekleştireceğiz. Yine aynı ID kimliğiyle net bir tanımlama yaptı. Az önce de söylediğim zemin şartları gerçekten şu anda zorlu. 33 santimlik cebime alacağım. Başlığımı düzelteyim. Yine bu mesafede sağlıklı bir biçimde ve net bir şekilde tanımladı. Şansımı 40 santimde de deneyeceğim. 40 santimlik mesafeye bıraktım. Sizler için ölçelim. Evet arkadaşlar, 40 santim. Hedefimiz şu anda 40 santimlik cepte. 40 santimde 28'lik başlıkla şu anda sayısal olarak tanımlasa da ses zayıf arkadaşlar ama sayısal olarak bakın ID kimliğinde cihaz metali bana tanımlıyor. Bu da şu an için yeterli. Bir sonraki test videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.